Bir de dindar bir hakim olsun.
Dinini ya da dinini, diyanetini bilsin.
Dinini bilsin. Bilsin, bu kadar. Bilsin. Yani gece gündüz ibadet etsin, şöyle yaşasın, böyle yaşasın. Onun da şeyi değil. Dine düşman olmasın, Allah'ı inkar etmesin. Dinin bazı emir yasaklarını elinden geldiği kadar uysun.
Aidiyet.
Vatandaş bunun derdinde. Siz diyorsunuz ki burayı biz işgal etmişiz. Sizi esir almışız. Allah'a inanmanız gerekiyorsa biz karar veririz. Nasıl inanmanız gerekiyorsa onu da biz koruz. Siz bu şekilde inanacaksınız. Yahu kardeşim, Allah için biraz insan olun. Bırakın, siz inanmıyorsanız inanmayın. Kimse gelip sizin boğazınıza bir şey dayayıp da illem sen de benim gibi inan demiyor. Veya nasıl inanıyorsan inan. Dünya hayatını nasıl yaşıyorsan yaşa. Biz hep söyleriz. Bu ülkede devlet şöyle olmalı. Şura bir oda, bu köşesinde birisi masasını kurmuş içki içiyor. Şurada birisi masasını kurmuş kumar oynuyor. Şurada da birisi seccadesini sermiş namaz kılıyor. Şurada da birisi kitabını açmış ilim tahsil ediyor. Devlete düşen görev ne o içki masasının namaz kılana müdahale etmesini, ne namaz kılanın o kumar masasına müdahale etmesini. Bunu sağlayacak devlet. Ve vatandaş ne istiyor? Vatandaş yol istiyor mu? İstiyor, yapıyorsun. Altyapı istiyor, yapıyorsun. Uçak istiyor, alıyorsun. Din de bir ihtiyaçtır. Öyle bir şey getirmişsin ki ne diyorsun kendin yap, onu da bırakmıyorsun. Ne de kendin o hizmeti veriyorsun. Yani İmam Hatip okullarını, bakın ben bunu bir ilim adamı gözüyle söylüyorum. Laik cumhuriyet kalksın, yatsın, İmam Hatiplere dua etsin. Bakın İran'a bakın. Bakın Suriye'ye bakın. Bakın Suudi Arabistan'a bakın. Bir İmam Hatip eğitimleri olmadığı için orada din anlayışı bu şekilde oluştu. Yani şeyhlerin, dervişlerin tabii iyi olanlarını kastetmiyoruz.
Tabii ki canım.
Yani o tenkit edilenleri, bu işi cahil insanların eline, yüzüne, gözüne bulaştırdıkları, dünya menfaatine alet ettikleri, yani yeraltı, merdiven altı din eğitimi bu ülke için, insanlık için tehlikeli olan budur. Akıllı bir devlet der ki ya din eğitimi istiyorlar, bunlar ihtiyaçlar. Ben niye bunu yer altında falan efendiye falan hazrete falan bilmem kime bırakayım ya? Ben kendim bunu şey ederim. Kendin yap. Bakın İmam Hatip okullarında görülen bir gerçek var. 1950'den 2000'li yıllara kadar 50 sene, yarım yüzyıl. İmam Hatip okullarından rejim düşmanı adam çıkmadı. Devlet düşmanı adam çıkmadı.
İmam Hatip okullarına şuna dikkat etsinler. Ey akılsız laik devlet. Ben mi seni koruyayım hep? Yahu sosyologlarını bir şey et. Bak bakalım Nakşibendi tarikatında kaç tane İmam Hatip çıkışlı bulabilirsin? Bak bakalım Kadiri tarikatında kaç tane bulursun? Bak bakalım A cemaatinde, B cemaatinde, C cemaatinde. Ya bütün bu cemaatler İmam Hatiplere karşı, sen de karşısın. Bunu bir türlü anlayamadık. Bu ülkenin esas normal yani kültürel genetiğine baktığınız zaman bu ülkenin normal liseleri İmam Hatip liseleri olmalıdır. Normal liseleri ha.
Evet.
Yoksa onlar din liseler, çünkü İmam Hatip din adamı yetiştirmiyor. Lisenin bütün derslerini görüyor. Onun artısı olarak Kur'an-ı Kerim dersi görüyor, biraz dini eğitim görüyor. O kadar. Bu din adamı yetiştirme şeyi değil zaten bu. Öyle numaralar çektiler ki 28 Şubat'ta erkekçe kalkıp diyemediler biz bu okullara karşıyız. Erkekçe kalkıp diyemediler bu okullarda Allah lafzı öğretiliyor, biz buna tahammül edemiyoruz. Bunu diyemediler. Kesintisiz eğitim. Bir sabatayist adam buldular, getirdiler YÖK'e. Ondan sonra böyle bir program yaptırdılar milli eğitimde. İmam Hatiplerin orta kısmını bu şekilde kestiler. Ondan sonra da bir katsayı cinayeti işlediler. Firavunlar döneminde böyle bir adaletsizliğe tarih rastlamadı. Bak, Roma döneminde Hristiyanlar böyle adaletsiz bir zulme maruz kalmadılar. Dünyanın hiçbir despot yönetiminde bu alçaklık yapılmadı. Kardeşim, İmam Hatip okullarını kapatacaksan kökten kapat. Derdim ki bir yanlış yaptılar. Fakat yahu 12 yaşında çocuk istikbale ümitle bakıyor. Ben bu ülkenin vatandaşıyım diyor. Dedem Çanakkale'de şehit oldu diyor. Onun amcamın babası diyor Yemen'de şehit oldu diyor. Benim babam da çalışıp bu devlete vergi veriyor, askerlik yaptı diyor. Devletin açtığı bir okulda bir sınav sistemi koydular. Bu alçaklığı ve ikiyüzlülüğü hiçbir despotik yönetim yapmadı. Sen meslek lisesindensin. 100 soru sana soruyorum. Sen de normal lisedesin. 100 soru sana. Sorular aynı. Cevap saati de aynı. Üçer saatte size şey veriyorum. Normal liselinin doğru cevabına 1 puan veriyorum. Seninkine yarım puan veriyorum.
Bunu 12 yaşında, 15 yaşında, 18 yaşında çocuğa yapıyorsun ya. Ya bu devlete yakışmaz. Bu devlet küfür devleti olsun razıyım. Ama böyle bir alçaklığı, bak Türk milleti tarih boyunca Türk devletleri bütün dünyaya biz adaletimizle, ya koca bir imparatorluk vardı yüzyılın başında. Osmanlı 600 sene dünyada niye ayakta kaldı kardeşim? İçindeki 20 milyon kilometre karede yaşayan Türk nüfus onda biri bile değildi diğer nüfusun. Fakat böyle bir imparatorluk yönetiyordun. Adalet var. Küfürle abad olunur. Ama zulümle abad olunmaz. Siz getirdiniz kendi çocuklarınızı. Kendi çocuklarınızı. Ve tuttunuz bunu. Öyle de numaralar çekiyorlardı ki. Efendim ya hukukçuları bu. Bu ülkenin hukukçuları. Erdoğan Teziç mesela anayasa hukuku profesörü. 28 Şubat'ta bu numarayı o askerlere kılıfını hazırladı. Efendim 18 yaşından önce çocuk reşit değil ya. Kanuni hükümlüğü yok. Nereye gideceğini kendisi seçemez, ondan sonra seçsin. Yani dini düşünce olarak Hristiyan mı olacak, Yahudi mi olacak, ateist mi olacak, neci olacaksa 18 yaşından onun için dini eğitim almasın. Ve Allah'tan korkun ya. Ya bakın, ben insanı insan olarak severim. Bu Budist olabilir. Benim için bir Budistle Müslümanın farkı yok kardeşim. Yok. Bir Hristiyanla bir Yahudiyle farkı yok.
İnsan olduğu sürece. İnsan olduğu sürece.
İnsan olduğu için. Benim hak değer verdiğim zaman karakterli bir Budist, karaktersiz bir Müslümandan benim için yeğdir evlat. Karaktersiz bir ateist, karakterli bir ateist, karaktersiz bir Müslümandan benim için yeğdir. Bu benim anlayışım. Yahu Allah'tan korkun. Karakterli duraydınız. Yani sen 5 yaşında çocuğu baleye gönderiyorsun değil mi? Ya mahallede, camide imam gitsin de okusun, bir cüz götürsün, bir namaz suresi öğrensin ya bir milletin çocuğu. Bunu kanunla yasaklıyorsun. Sonra diyorsun ki ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'yim. Ha. Türkçülük numarası, Cumhuriyet numarası bilmem ne. Türk'ün kitabına düşman ol. Türk'ün tarihine düşman ol. Türk'ün örfüne düşman ol. Türk'ün bilmem neyine düşman ol.
Marşına, bayrağına, şusuna, busuna.
Türkçülük numarasına yat. Ben seni adam oluyorum. Ya sen cehenneme adam göndermek üzere mi görevlendirilmişsin kardeşim? Sana ne kim nasıl inanır?
Ben devletin aslında hiçbir şeye müdahale etmesini de istemiyorum. Bırakın insanlar ineğe tapıyorsa ineğe tapsın, ateist olmak istiyorsa ateist olsun. Vatandaşın ihtiyacı yarın Türkiye nüfusunun %10'u ateist olsun. Mesela desinler ki felsefi anlamda ateizm dersleri çocuklarımıza vermek istiyoruz. Devlet olarak bunu yerine getireceksin. Bu senin vatandaşın. Bu senin vatandaşın. Şimdi siz kalkmışsınız. Millete durmadan numaralar çekiyorlar. Sayın Kılıçdaroğlu bak, sen bir sosyal demokrat partinin genel başkanısın. İktidara gel. Bu vatandaş anlamıyor zannetmeyin. Yok. Kuran efendim başımızın üstünde yeri varmış. Yok işte analarımız bilmem ne eder oraya yani. Zaten istediğiniz eve hapsedin, dışarı çıkmasın. Diyorlar ya laikler. Efendim içinden inansın. Dışarıya hiç aksettirmesin. Yok ya. Neyi dışarıya aksettirmeyecek? Ha. Şimdi eğer mesela bunu mecburi getirselerdi, bakın 1980 askeri ihtilali, 82'de yeni bir anayasa yapıldı. O anayasaya din dersleri, din ve ahlak bilgisi dersleri mecbur konuldu. Askerler de iktidardalar. Kim bir şey diyebilir? Ben o sırada Midyat'tayım. Bu Süryaniler üzerine çalışıyorum. Mor Gabriel Manastırı'ndayım. Ben bunu duydum. Orada Hristiyan vatandaşlarımız var. Yani Süryaniler var. Bu çocuklar da okula gidiyorlar. Çocuklar din dersi alma mecburiyeti var. Gittim ben müdahale ettim. Önce ilçe Milli Eğitim Müdürü kaymakama gittim. Sonra ilçe Milli Eğitim, önce benden şüpheye düştüler. Bu ne? Ki kardeşim ben bu dini sizden iyi bilirim. Benim ilahiyat tahsilim de var. O din dersi hocalarını Milli Eğitim Müdürü bir hafta sonu topladı. Ben hepsiyle konuştum. Önce kanun düzenleme, yahu bırakın vicdanınızla. Siz bu Hristiyan çocuklara İslam dinini öğretme hakkınız yok. Kanun zoruyla dersi mecburi hale getirerek öğretme şeyiniz yok. İslam bunu reddeder.
Manyak derler adama.
Olacak şey mi bu? Ve orada Türkiye'de genel olarak bir düzenleme yapılmadan Midyat'ta benim çabalarımla bu din dersinden muaf tutuldu bu çocuklar. Şimdi bu din dersini mesela mecbur olarak getirselerdi. Siz ne kadar derseniz ki Türkiye'nin %99'u Müslüman, o yüzden herkes alsın. Buna başta ben itiraz ederim.
Ben de ederdim. Bir reklam, dönüşte kaldığımız yerden devam.